Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Tarık Cem. Ee, bugün videomuzda ne yapıyoruz? İşte bir şey yapmıyoruz. Bugün videomuzda iki dakika şu Balkanları halledeceğiz. Hedefimiz Balkanları fethetmek, yeni hedef. Onun haricinde İran filan fethedeceğiz. Bu bölümde yapamayacağız da. İlerleyen bölümlerde sonra İran İran'ı bırakıyorum. Sonra İran'ı bırakıyorum. Türkmenistan'la biz ittifaktık değil mi en son? Yok. Bir dakika. İmzalayalım. Özbekistan sen ne de imzalayacağız. Türkmenistan'la ittifaklık imzaladık. Afgan Özbeklerle de ilişkileri geliştirelim. İttifaklık talep etsek müttefikler ilişkilerden nasıl eksi on iki yiyoruz ya? Gürcistan neyse sonu erken yazıladı. Vay, güzel saldırılar. Kıvarası filan. Türk yapma zamanında gelmişti, geçiyordu zaten ya. Türkiye milli takımı UEFA Avrupa Türkiye milli takımı Avrupa Ligi'ni kazandı. Avrupa Dünya Kupası'nı kazanmak için geliyor. Sırbistan sen de mi be? Sen de mi arkamızdan vurdun be ya? Neyse arkadaşlar, Sırbistan'ı şimdilik bir barış imzalayalım. Beyaz barış yalnız. Sonra gireceğiz. Anladınız değil mi arkadaşlar taktiği? Önce barış, sonra kim savaşı ilan etti? Bir dakika gelemedim. Tamam, Gürcistan'ın savaşını filan şey yapmış. Önce de. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gürcistan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ama Gürcistan'ı fethettik. Şimdi diğer Kafkasya ülkelerini fethetmek neden olmaz. Ermenistan'ı hiç ordu harcamak istemiyorum.
Değmez zaten. Azerbaycan içinde işte Azerbaycan içinde Gürcistan için ne kadar ordu harcadıysam o kadar harcayacağım. Çünkü Azerbaycan çok güçlü bir devlet değil. Oyun babında konuşuyorum arkadaşlar. Gerçekte güçlü bir devlet. Türkiye'nin desteği olduğu sürece. Ermenistan iyi yani. Şuradaki orduyu Ankara'ya çekip şey yapacağız. Özbeklerle de ilişkileri geliştirin. Kaçmış ilişkilerimiz Özbeklerle. Bir deneyelim. Olmuyor değil mi? Arttır. Azıcık da arttır. Belarus. Git. Yapma bak, kendine yazık edersin. Geliştirelim azıcık daha. İttifaklık teklifi hayır. Ne oldu? Nerede? Arttır. Geliştir ilişkileri. Geliştir şu Özbeklerle ilişkileri. Yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, Azerbaycan'ı çok rahat bir şekilde ele geçirdik. Linç demeyin lütfen. Video bu. Arkadaşlar Karabağ'da zaten çaktı <laughs> şeye. Rakiplerine A F Avrupa son otuz iki turunda çakmışlar. Çaktılar. İkinci maç Galatasaray'ın, arkadaşlar bugün Galatasaray maçı mı vardı? Olabilir. Beşiktaş yani Avrupa maçı olabilir. Beşiktaş değil mi? Haberiniz olsun yani. Onu da eklemiş olayım, haberiniz olsun. Arkadaşlar hemen göstereyim böyle. Sınırımız böyle oluyor. Bakü Anlaşması ile beraber. Arkadaşlar hemen asimilasyon işlemleri başlayalım ama önce Yapma Romanya bak. Yapma İran. İran yapma. Yapma İran. İran yapma bak. Hepinizle teker teker barış imzalayacağız. Anlaşıldı. İşsizim ya arkadaşlar. Bunlarla teker teker barış imzala şimdi. Bitti. Endonezya sen ne alaka ya? De reddetmeleri yok mu ya? Hmm. İnşallah kabul ederler. Arkadaşlar İstanbul düşecek az kalsın. Arkadaşlar İstanbul'a yaklaşıyorlar lan. Hemen şunlarla barış imzalayalım. Mümkünse. Abi şeyden toprak vermeyin şu bölümlerden. Onda ondan da toprak vermeyin. Hah. İran inşallah böyle bir barışı kabul eder. Endonezya sen de git. Hadi İran hayır yapma İran yapma İran. Para yok. Para yok, para yok, para yok, para yok. Ne yapacağız ya? Para yok. Arkadaşlar. Batı cephesini halledeceğiz de Doğu cephesinde ne yapacağız? Para yok ya. Para yok, para. Lan İstanbul'a gelecekler adamlar. Para yok, para yok, para.
Arkadaşlar gözük görüşmek üzere. Artık önümüzdeki bölümde ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yaparsak. Hatta arkadaşlar bugün yani bu artık arkadaşlar ben buradan döndüremem. Özür dilerim de yani. Buradan döndüremem. Seriyi burada noktalandırmak istiyorum. Bu konuda özür dilerim. Ama arkadaşlar yani. Seri bitmiştir. Seri başarısız. Hadi görüşürüz.